Ömer Kahveci U18 Ligi'nde ikinci maç başladı. TÜRKOĞLU GENÇLERBİRLİĞİSPOR Kurtuluş 1920 Spor ile karşılaşıyor. Karşılaşma 0-0. Playoff'ta günün ilk 11'de başlayan günün ilk maçında Belediyespor Anadolu Gençlik Spor'u 1-0 yendi. Oldukça çekişmeli ve güzel bir maç izledik. Her iki takım da maçı 10 kişi tamamladı. Çift sarıdan sarı kart gördü oyuncular. Pozisyon gereği atıldılar. Herhangi bir olay yaşanmadı. Türkoğlu Belediyespor'u mavi formayla izliyorsunuz. Kurtuluş 1920 ise beyaz formayla tehlikeli atak, defans çıkardı dışarıda. Evet. Tehlikeli atak Türkoğlu Gençler Birliği Spor'dan geldi. Beyaz formayla Kurtuluş'u, mavi formayla ise Türkoğlu Gençler Birliği Spor'u izliyorsunuz değerli izleyiciler. Oyunu başlatacak Kurtuluş 1920 Spor kalecisi. Evet, skor 0-0. Ömer Kahveci, rahmetli Ömer babamızın adını verdiğimiz ligde, verilen ligde artık playoff maçları oynanıyor. İlk maçlar oynandı. İkinci maçta oynanıyor bu hafta. Ligin, grubun ilk maçlarında Türkoğlu Gençler Birliği Anadolu Gençlik Spor'u 3-0 yenmişti. Büyükşehir Belediyespor ise şu an tehlikeli atak geliştiriyor. Türkoğlu ve Gençler Birliği oyuncuları. Evet, oyun birazcık sert başladı. Evet, günün ilk maçında grubun ilk maçlarında evet, Muzaffer abi görüyorsunuz. Emektar Muzaffer abi.
Orhan beni çekme Orhan.
<laughs> Evet, Kurtuluş 1920 şu an atakta.
Kaleci çıkardı. Kaleci topu çıkardı. Kurtuluş 1920 tehlikeli atak gerçekleştirdi. Faul verdi hakem. TÜRKOĞLU GENÇLERBİRLİĞİSPOR kullanacak. Maçta her iki takım da istekli, arzulu. Türkoğlu Gençler Birliği'nin 3 puanı var playoff grubunda. Kurtuluş 1920'nin puanı yok. İkinci maçta oynanıyor. Türkoğlu Anadolu Gençliği 3-0 yenmişti. 1-0 mağlup olmuştu belediyeyi. Kurtuluş 1920'de kaleci çıktı ve topu aldı. Türkoğlu Gençler Birliği kalecisi. Taç atışını TÜRKOĞLU Gençler Birliği kullanacak. Mavi formayla izliyoruz bugün TÜRKOĞLU Gençler Birliği'ni. Beyaz formayla da Kurtuluş 1920'yi izliyoruz. Kahramanmaraş'ta soğuk bir hava vardı ama güneş artık etkisini biraz gösterdi.
Sanki benim elimde top değiştirmek.
İki takım da orta sahada üstünlük kurmak istiyor maçta. Evet, Doğukan. Evet. Doğukan'a faul yapıldı. Kurtuluş 1920 SPOR Seydi ile kullanacak.
Çıkar şimdi. Çık başa, başa. Volkan.
Seydi uzun kullandı. Ceza sahası içine.
Tamam, tamam, tamam. Tamam lan.
Kısa diyoruz ya.
Evet, 46 olduğu yerde.
Faul atışı kullanacak TÜRKOĞLU GENÇLERBİRLİĞİSPOR. Kendi sahasının ortasından uzun bir top. Top kalecide kaldı.
Kahveci, kahveci, kahveci. Ya Ramazan, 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 Ramazan. Biraz yapın, yapın. Zincir tam yap oğlum, sen zincir tam yap.
Kurtuluş atakta. Topa izin vermedi. TÜRKOĞLU GENÇLERBİRLİĞİ defansında. Kadir galiba ismi, yanlış bilmiyorsam. Genelde gençlerin hepsinin isimlerini aklımda tutmaya çalışıyorum.
Başar. Buraya gel, Burak, gel bu adama, gel bu adama, Burak sen. Gel, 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 tam gel adama.
Evet, Seydi köşe atışı kullanacak şu anda. Kurtuluş 1920'de yaptı ortasını. Vurdu ve gol! 1-0 öne geçiyor. 1-0 öne geçiyor Kurtuluş 1920. Evet. İşte sevinçlerini görüyorsunuz. Kurtuluş 1920 1-0 öne geçti. Playoff maçlarında. Ömer Kahveci 18 playoff liginde 1-0 öne geçti. Kurtuluş 1920. Duran toptan golü buldu. Evet, günlük maçında Büyükşehir Belediyesi Anadolu Gençlik Sporu 1-0 mağlup etti. Günün ikinci maçında şu anda Kurtuluş 1920 TÜRKOĞLU Gençler Birliği karşısında 1-0 önde. Yayınlarımız devam edecek.